Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün sizlerle birlikte Granny 2 kapıdan kaçış oynuyoruz. Evet, başlıyoruz. Bir oho, bu uzun sürecek. Tamam, easy. Hayır, tamam. Eğer bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız alttan abone olup like atmayı unutmayın. Day one'dan başlıyoruz. Başladık. Uyan uyan. Uyan uyan. Kaçırmışlar seni, uyan. Hadi. Ha, tamam. Lok lok lok. Koş koş koş. Yukarı çık. Kapıdan kaçış. Dedi buradan gelme. Abi ne day one ya, ne day one. Görmedin ki sen beni, yalan ya. Göremedi beni, görmedi beni. Sen beni göremedin, ben de seni görmedim. Okey mi dedi. Aha, branch. Uuu, güzel. Güzel güzel. Buradan hiçbir şey. Belki buradan. Şunu aç. Glass fuse gas. Hiçbir şey çıkmadı. O zaman ben gidiyorum. İneyim aşağı. Oha, tamam, silah bulduk. Bunların işi bitti. At bunu. Ver o bana. Şimdi bunlar düşünsün. Gel bakayım buraya. Granny. İlk önce seni, sonra eşini vuracağım. Granny. Granny. Granny, Granny, Granny. Bak bak, sesler oluyor, bir şeyler oluyor, gel. Geli. Gel gel. Orange. Şunu alabilir miyim? Ama şunu var ya. Tamam, şimdi kocası da gelecek. O da ölecek. Bebek. Ha, geliyor. Gel gel. Eşin öldü. Day one. Al sana day one. Lan adamın şeyinden vurduk lan. Ver lan şunu. Şunu bir yatıralım. Ver anahtarı, ver lan. Bu bir soygundur. Tamam, anahtar gitti. Şimdi seni vuralım. Neredesin? Buradasın. Kapıyı kapattım lan. Oğlum tazı mısın lan sen? Al lan kafana.
Abi ne var? Ver şunu. Heh tamam, al bakayım. Tamam, bebek rahmet eylesin. Rahmetli. Rahmetli. Rahmetli uyu. Oğlum bu ne lan? Best atmışlar. Lan şşt, Slenderina ne bakıyorsun lan? Oğlum burnu yamuk lan bunun. Oğlum git bir burnunu düzelt ya. Allah'ım ya, burnu kaymış. Kayık burnunun. Dokent. Ağlama lan. Oğlum adam ölmüş halen de ağlıyor ya. Oğlum ölmüşsün halen de ağlıyorsun. Neyini ağlıyorsun oğlum? Öldün öldün. Öldün halen de ağlıyorsun. Şu an hiçbir şey çıkmadı. Gidiyoruz gidiyoruz. Açıyoruz yine yok. Hiçbir şey. Yok bir şey. Abi hiçbir şey yok. Ya benzin ne alaka ya? Of. Ben benzin istemiyorum. Et burada geç. Burada şey var. Bu. Ne çıkıyor buradan? Abi helikopter. Ya of. Abi bunlar beni uğraştırıyor ya. Helikopter şeyi ne alaka? Şuradan aç bunu. At bunu. Buradan ne çıktı? Spark geç. O bir direksiyon burada çıktı ya. Şaka mısın sen? Hiçbir şey vermedi bana. İnşallah crowbar çıkar. Hadi. Oh tamam. İçim bir rahatladı. Botkey burada. Tamam. O zaman aşağı. Wing. Tamam. Şu kutuyu açalım. Kutu kutu pense. Abi bant ne alaka ya? Hiçbir şey de çıkmıyor. Heh o. Tamam rahatladım. Ver şunu. Ne çıkıyor? Hiçbir şey. Mükemmel. Vay oğlum o ne lan dede, sen ne ayağa uyandın? Abi hızlı olur musun dede? Dede hızlı ol. Koş. Kapat. At. Gel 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 gel. Hızlı hızlı mükemmel. 100 yılın fake'ini attım. Gel. Gel. Bir. İyi geceler. Abi dede gidiyor. Dede gidiyor. Çık. Hadi çık, deden gidiyor. Dede. Karın ölmüş. Nereye gidiyorsun dede? Allah Allah. Nerede? Mermi ver. Mermi ver. Mermi acil. Hadi. At şunu. Uf mükemmel. Vallahi mükemmel oynuyoruz.
Ya abi. Ya kafamda ne işin var lan senin? Burada video çekiyorum, benim kafamdasın. Kuş kafama geldi ya. Ne yapıyorsun lan? Gitti. Tamam. Oğlum kafamda ne iş yapıyorsun lan? Döndü dolaştı yine geldi. Kafamda ne bok var? Lan bunun yüzünden yolu şaşırdım ya. Oğlum ne ne? Ne istiyorsun? Bir bağır da izleyiciler seni duysun. Bağır bakayım. Oğlum şunu çevirmeyi unuttum ha. Baba. Oğlum valla telefonun üstüne gelirsen var ya. Telefon sakın üstüne gelme. Oyun oynuyorum valla sakın gelme. Tamam, oh gitti. Bir rahatladım. Kuş gitti kafamdan. İki kere kafama geldi. Ne kafaymış ya. İnşallah sıçmadı kafama. Oh sıçmamış. Oğlum sıçma lan kafama. Bak şu anda kapı kolu ve elektrik kaldı. Onları hallettiğimizde bitti iş. Hadi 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 hızlı olmam lazım. Nerede? Oha sevke çıktı. Acaba bunun içinden ne çıkar? Ya oğlum kafamda ne işin var ya? Git ya. Allah, kuş da bana kafa taktı ya. Taktı oğlum kuş. Heh tamam. Bunu bulduğumda rahatladım. Bir bana içimin yağları eridi. Granny önüme çıkmazsa sevinirim. Granny. Tamam. Granny. Abi telefonun üstüne uçma. Lan oğlum nereye iniyorsun? Tamam git. Ya git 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 git. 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 Allah'ım yarabbim. <laughs> Ya kuş gidiyor geliyor yine kafamın üstüne çıkıyor. Ben şimdi silah alacağım. Hop attım. Kırıldı. Kırdık. Her şeyi kırıyoruz. Oğlum çıkma bak. Bak. Abi ya Granny ne işin var lan? Git ya git, istemiyorum ya. Öf Granny öf. Her boku da sen bozuyorsun. Bir şey de gelme ya. Hemen geliyor. Abi saniyede gelen kadın. Her şeye geliyor. Where are you? Nerede? Nerede? Vurdum. Hadi hadi hızlı hızlı. Ver şunu abine. Gel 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 gel. Hızlı hızlı hızlı. Tamam kuş gitti. Dede burada ya baygın. Gel bakayım abine. Hop tamam. İyi geceler. Güle güle. Ve bu ne lan, karı koca ölüyorlar. 2 dakika rahat. Kapana bak. Ya ne biçim kapan koymuşsun ya. Ben diyelim burada atlayacağım. Oğlum direkt ben kapan yakalıyor beni. Allah Allah. Çok güzel yere koymuş ha. Mükemmel. Tam yakalanmalık. Şunu hemen.
Dur lan, bomba var lan bunda. Dink. Headshot. We headshot. Şunu aç da aç, ne çıkıyor? Oh şükür ya. Bitti. Bitti. Bitti de bitti. Oyun bitti. Bitti de bitti. Gidiyoruz. Bağırma lan. Lan oğlum bağırma bağırma. Lan oğlum sus sus. Lan oğlum sus. Lan <laughs> oğlum bu ne? <laughs> Adam bağırıyor ya. Böyle neyse, kaçtık mı? Kısa sürdü bu sefer. Hemen ne kısa sürdü be. No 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 no. No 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 no. Ne yapıyorsunuz lan? Yokum ben, yokum, the end. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Oğlum reklam. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.